Arkadaşlar merhaba. Karaca Mutfak Şefi ile yufka hamuru yapacağız. Yufka hamuru yapmak için ne gerekiyor? Sizlere göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, bir kilo un ve e, beş yüz otuz altı gram su koymak gerekiyor arkadaşlar en fazla. E, o yüzden e, daha fazla koymayın. Bizim mutfak terazimiz var. Hani onu öyle tartabiliriz ama e, evinizde mutfak terazisi yoksa bunu nasıl tartabileceğinizi göstereyim. Bir su bardağı, bakın darasını alıyorum. Önce bir açayım. Darasını aldım. Bir su bardağı un ne kadar geliyor sizlere göstereyim arkadaşlar. Bir su bardağı un yüz otuz iki gram geliyor arkadaşlar. Yani e, ortalama altı bardak mı? altı yüz, altı üç, on sekiz, yedi bardak. Yani arkadaşlar ortalama altı buçuk bardak kepekli unda, kepeksiz olan unda da altı bardak e, unumuz bir kilo geliyor arkadaşlar. Biz altı buçuk bardak haznemize koyuyoruz. Normal su bardağımız ile bir bardak su da yüz doksan, yani tam doldursak iki yüz e, mililitre gelir. Yani bundan da e, iki buçuk bardak su koymamız gerekiyor. Yani altı buçuk bardak e, un koymamız gerekiyor bir kiloya yetişmek için. iki buçuk bardak da su koymamız gerekiyor. Ortalama e, kıvam bu ayarda diye yazıyor şeylerde. Tabii siz e, hamurun kıvamına göre biraz daha un ya da su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karıştıkça bunu göreceksinizdir, anlayacaksınızdır. bir kilo una bu şekilde bir yemek kaşığı dolu dolu tuz atıyoruz arkadaşlar. Ve iki buçuk bardak da su ilave ediyoruz. Bu normal kitapçığın bize tavsiye ettiği ölçüler arkadaşlar. Hemen şuradan da göstereyim. bin gram un, beş yüz otuz sekiz gram su diyor. Ve e, bu maksimum, daha fazla doldurmayın, makineye zarar verirsiniz arkadaşlar. Yufkanızı açmanın kolay olması ve daha güzel olmasını da istiyorsanız bir yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorsunuz arkadaşlar. Ama bu sizin isteğinize bağlı. İster koyun, ister koymayın.
Bu işlemleri yaptıktan sonra makinemizi şu düğmeyi bu şekilde açarak yukarıya kaldırıyoruz. Hamur yoğurma aparatı arkadaşlar. Bu aparatı bu şekilde taktıktan sonra hafiften bastırıp sola itekliyoruz. Ve teknemizi de içine koyduktan sonra bakın hafiften saat yönünde çevirip sıkılaştırıyoruz. Makinemizi kapatıyoruz. Kapağını ister takın ister takmayın, sıçramayı engellemek için bu plastik kapağını takıyoruz. Fişimizi takıyoruz. Makinamızın hızını bir ile üç ayar arasında, şu anda e, maksimumda olduğu için ben e, ikide yapacağım arkadaşlar. bire getirdim. Makinemiz şu anda hamurunu yapıyor arkadaşlar. Biz yarım bardak daha su ekledik üzerine. Şu anda bir hızıyla karıştırıyoruz. Eğer isterseniz ikiye de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. bir ile üç arasında yapın diyoruz zaten. Biz dediğimiz gibi maksimumda yaptığımız için hamuru bir de karıştırmaya devam edeceğiz. Dönem dönem açıp hamuru nasıl yoğurduğunu gösteriyorum arkadaşlar. Sesi güzel, öyle aşırı bir ses çıkartmıyor. Ee, birkaç video seyrettim. Tangır tungur ses çıkartıyordu ee, YouTube'da. Diğer markalarda gördüm. Bunun sesi hoşuma gitti. Bir de hani e, denemek için maksimum dediği seviyede yapıyorum arkadaşlar.
Hamurumuz şu anda, yufka hamurumuz bizim için yeterli kıvamda. Ortalama dört dakika kadar oldu. Ve hamur kıvamına erdi. Makinemizi kapatıyoruz ve hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Buradan bıçak temizlenecek. Şunu kaldırayım şöyle. Buradan bıçağı temizleyip arkadaşlar, karıştırıcıyı temizleyip hamuru dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Bu yufka unumuzdu. beş on dakika dinlendikten sonra hemen yufka açmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve yufkanızı yapabilirsiniz. E, diğer poğaça hamuru vesaire olsaydı bir yarım saat, bir saat e, kabarması, dinlenmesi gerekirdi. Öyle kullanabilirdiniz. Ama yufka ununu hemen kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere Karaca MULTICHEF ile, mutfak şefi ile yufka hamuru nasıl yoğrulur göstermeye, anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.